Arkadaşlar merhabalar. Uzun bir aradan sonra on birinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıda biri beşer beşer artan, diğeri dörder dörder azalan iki sayı dizisi verilmiştir. Buna göre A B iki basamaklı doğal sayısı kaç farklı değer alabilir? Arkadaşlar sayı zaten otuz ikiden başlamış, diğeri on birden başlamış. İki basamaklı sayıları yazacağımız için kural arayıp vakit kaybedeceğimize bu sayıları yazsak. otuz iki, otuz yedi, kırk iki, kırk yedi, elli iki, elli yedi, altmış iki, altmış yedi. Sonra zaten hep iki yedi şeklinde ilerliyoruz. yetmiş iki, yetmiş yedi, seksen iki, seksen yedi, doksan iki, doksan yedi oluyor en son yukarıdaki sayımız. Aşağıya baktığımızda on birden başlamış. on bir, on beş, on dokuz, yirmi üç, yirmi yedi, otuz bir, otuz beş, otuz dokuz, bir dört daha eklersek kırk üç, kırk yedi, dört ekledik elli bir, elli beş, elli dokuz, altmış üç, altmış yedi, yetmiş bir, yetmiş beş, yetmiş dokuz, bir dört daha ekledim seksen üç, seksen yedi, doksan bir, doksan beş ve doksan dokuz. Şimdi her ikisinde de ortak olan sayılarımız kırk yediler dikkatimi çekti. Bakıyorum altmış yedimiz var bir de. Devam ediyorum. Ortak olan başka var mı? altmış yedi, yetmiş bir, seksen yedi. Evet. Diğer ortak olan sayım ise seksen yedi. Dolayısıyla A B iki basamaklı sayısı üç farklı tam sayı değer alabilir. Cevap Ceyhan.
Evet arkadaşlar, on üçüncü sorumuza geldik. Bir yaşam laboratuvarında araştırma yapan bilim insanları iki tip bakterinin hangi sıcaklıklar arasında canlı kaldıklarını gözlemlemiştir. A tipi bakterilerin sınırlar dahil yüz santigrat derece ile dört yüz elli santigrat derece arasındaki sıcaklıklarda, B tipi bakterilerin ise sınırlar hariç elli santigrat derece ile üç yüz elli santigrat derece arasında canlı kaldıklarını saptamışlardır. Şimdi soruya devam etmeden bir şeyleri not alayım. A sınırlar dahil dediği için yüz ile dört yüz elli, B'de sınırlar hariç dediği için elli ile üç yüz elli arası canlı kalıyor. Şimdi soruya devam edelim. Bilim insanları bu bakteriler arasındaki ilişkileri her iki türün de canlı oldukları durumda incelemek istemektedirler. Buna göre bu çalışmanın yapılabilmesi için ortam sıcaklığının santigrat cinsinden aşağıdaki aralıkların hangisinde yer alması gerekir? Şimdi aralıkları kontrol ettiğimde B'nin aralığı elli birden üç yüz kırk dokuza kadar, Ancak aşağıda elli bir var. A'nın aralığında elli bir var mı arkadaşlar? Yok. O zaman A'nın aralığına geldim. En küçük aralığı yüz. yüz B'de dahil mi? Evet. O zaman bu ikisinin canlı kaldığı alt sınırı yüz ve dahillik vardır deriz. Şimdi gelelim üst sınıra. A'nın üst sınırını kontrol ettiğimde dört yüz elli. B'nin üst sınırında dahillik var mı dört yüz elli için? Yok. Maksimum ne olabiliyordu B? üç yüz elli. O zaman bu ikisinin canlı kalabileceği maksimum sıcaklık ise üç yüz elli olmalıdır. üç yüz ellide dahilliğimiz yok. yüzde dahilliğimiz var. Köşeli parantez. Cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. on dördüncü sorumuza bakalım. F bir iki verilmiş. Her x reel sayısı için Gx'imiz üç ile dört aralığında, H üç sıfırmış, K üç bir. Yukarıda reel sayılarda tanımlı dört fonksiyonla ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre bu fonksiyonlardan hangi ikisi birbirine eşit olabilir? Şimdi F, H, K'ya baktığımda H üç ile K üç birbirine eşit olmadığına göre H ve K birbirine eşit olamaz. Edirne'yi eledik. Aynı şekilde G'de X yerine üç koyarsam arkadaşlar G üç değerim üç ile dört arasında olacak. H üç ve K üç değerleri sıfır ve bir, üç ve dört aralığında olmadıkları için ne H ile G ne de K ile G birbirine eşit olabilir. Denizli'yi eledik. G ile H de eşit olamaz. Ceyhan'ı da eledik. Şimdi G'de bir de F ile kıyaslamak için G'ye bir verelim. bir verdiğimde yine aralığım ne oluyor? üç ile dört arasında. E, F bir değerim üç ile dört arasında bir değer değil çünkü karşılığı iki. O zaman F ile G de eşit olamayacağından cevabımız Bursa'dır diyeceğiz.
A ve B gruplarının her biri altı, yedi, sekiz, dokuz ve on yaşlarında birer kişiden oluşmaktadır. A grubundaki iki kişi B grubuna geçmiş ve B grubunun yaş ortalaması küçülmüştür. Buna göre B grubunun son durumdaki yaş ortalaması en çok kaç olabilir? Arkadaşlar, aritmatik ortalama aslında ortanca terime eşittir. Dolayısıyla bu verilen grupta ortanca terimimiz ne? sekiz. Ortanca terimimiz sekiz ise aritmetik ortalamamızı sekiz olarak düşünebiliriz. Yaş ortalamamız küçülecekse sekizin altına düşeceğiz demektir. O zaman en fazla sekizden küçük yedinin değerleri olabilir. Yani sekiz, elli dokuzu yediye bölersek şıklara baktığımızda yine sekiz küsür. Edirne yine sekiz küsür geliyor. O zaman A ve B şıklarına baktığımızda elli üçü yediye bölersek altı gelir. altı virgül bir şey gelir. elli beşi yediye bölersek sekiz kez yok. Bakın yedi küsür bir şey geleceği için en çok diyor. Cevabımız Bursa. on yedinci sorudayız. X kare artı y kare sayısı x y sayısının sekiz katına eşittir. Notumuzu alalım. X kare artı y kare eşittir sekiz tane x y. Buna göre maliyeti x kare artı y kare olan bir ürün x artı y kare T L'ye satılırsa bu satıştan yüzde kaç kar yapılır?
Evet, kar ne demekti arkadaşlar? Satış eksi maliyet bize karı verir. Satış fiyatımızın ne olmasını istiyor? X artı y'nin karesi. Maliyetimiz de x kare artı y kareydi. O zaman karımızı bulalım. Parantez kare açalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Burada da eksiği dağıtalım. Eksi x kare ve eksi y kare. X karelerimiz, y karelerimiz gitti. iki x y kar elde etmişiz. Maliyetimiz neydi arkadaşlar? X kare artı y kareden iki x y kar ise bize yüzdeyi sorduğu için yüzde kaçtır diyeceğiz. E, x kare artı y karenin bize neye eşit olduğunu vermişti? sekiz x y'ye. Artık burada bir oran var. sekizi dörde böldüğümde ne gelmiş arkadaşlar? iki x y. Yukarıdaki oran aşağıda da olacağı için yüzü dörde böldüğümüzde yüzde yirmi beş kar vardır. Cevap Denizli. Evet, on sekizinci sorumuz. Aşağıdaki tabloda bir kitabı okuyan Hakan'ın bu kitapta okuduğu toplam sayfa sayısı ve kalan sayfa sayıları verilmiştir. Örneğin dördüncü günün sonunda kitabın başından itibaren toplam A sayfası okunmuştur. Buna göre Hakan altıncı gün kaç sayfa kitap okumuştur? O zaman arkadaşlar kitabın toplam sayfa sayısı dördüncü güne göre A'sını okudum. Okumam gereken daha yüz yirmi var. Aynı şekilde beşinci güne bakalım. iki A okudum. Daha okumam gereken doksan sekiz sayfa var. Her ikisi de toplam kitaptaki sayfa sayısını verdiği için birbirine eşittir dedik. A'ları bir tarafta toplayalım. doksan sekizi de karşıya atarsam A değerimi buldum. yirmi iki. Şimdi A yirmi iki ise arkadaşlar aynısı altıncı güne baktığımızda oradaki de toplam kitap sayısı değil mi? Yani iki B. A'yı önce yukarıda herhangi bir denklemde yerine yazıp toplam kitabın sayfa sayısını bulalım. E, yirmi ikiye yüz yirmi eklersek buradan yüz kırk iki geldi kitabın sayfa sayısı. Yani altıncı günde okuduğum B kalan B olduğu için o da toplam kitap sayısına yani yüz kırk ikiye eşit. ikiye bölersek de B değerimiz ne geldi? yetmiş bir. Şimdi altıncı gün kaç sayfa kitap okumuştur diye soruyor bize.
Toplamda B okumuş. Sadece altıncı günü bulacağımız için ilk beş gün okuduğunu çıkarmam gerekir. beşinci gün toplam okuduğu kitap sayfa sayısı iki A olduğu için altıncı güne B eksi iki A kalır. Yani yetmiş bir eksi A değerim de yirmi iki idi. iki katını alırsam kırk dört yapar. yetmiş birden kırk dördü çıkartırsam da yirmi yedi sayfa kitap okumuştur. Cevabım Bursa. Evet, yirminci sorumuz. Aşağıda bir bitkisel ilacın içeriğinde bulunan bitkiler ve ilaçta hangi oranda kullanıldıkları verilmiştir. Kantaron bitkisi ilacın kütlesinin bir bölü üçü oranında kullanılmıştır. O zaman ilacın tamamına bir diyebiliriz.
Hazırlanan ilaca yukarıda gösterilen bitkilerin dışında bir de zeytinyağı konulmaktadır. İlaca konulan zeytinyağı miktarı, ilaca en az miktarda konulan bitkinin miktarına eşit olduğuna göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunların arasında en küçük hangisi bilmediğimiz için e, olsaydı en küçük mesela kantaron, kantarona eşittir derdi. Demek ki belirli olmayan hangisi? Keten tohumu. O zaman zeytinyağı da ne kadardır diyebiliriz? X miktardır diyebiliriz. Şimdi hepsini toplayalım. bir bölü üç, bir bölü dört, bir bölü altı, X keten tohumu, X de zeytinyağı, iki x var. İlacın tamamı ne olmalıydı? bir. Paydaları eşitleyelim. Hepsi on ikide eşitlenirler. Bunu dört ile, üç ile, iki, bunu ise on iki. Bunu da on iki ile genişletelim. dört artı üç artı iki artı yirmi dört x bölü on iki, on iki bölü on iki. Payda aynı olduğu için eledim. yedi, iki daha dokuz, artı dokuz, eksi dokuz olarak geçti. yirmi dört x eşittir üç ise x'i aradığım için her iki tarafı yirmi dörde böldüm. Sadeleştirmeleri yaptığımda x'im bir bölü sekiz. Keten tohumu ve zeytinyağı bir bölü sekizmiş. Cevap Bursa.